Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Wifi şifresi nasıl kırılır bunu öğretmek için burada bulunmaktayım arkadaşlar. Arkadaşlar, Wifi şifresini kırmak için öncelikle bizim iki tane programa ihtiyacımız var. Bu Jumpstart'la bir de Dumper. Dumper ve Jumpstart. Evet arkadaşlar, bunun ikisiyle gerçekten harika işler yapan programlar. Bunların linkini size vereceğim. Şöyle de göstereyim. Şurada link. Bunu arkadaşlar ben size vereceğim. Alt tarafta açıklama kısmında bulabilirsiniz. Peki program ne işe yarar, nasıl çalışır? Bunu göstereyim sizlere arkadaşlar. Öncelikle ben o siteden indirdiğim, upload ettiğim Dumper ve Jumpstart açıyorum. Öncelikle arkadaşlar şu Jumper'ı setup'ından kuruyoruz arkadaşlar. Kurduktan sonra size şöyle bir simgesi çıkıyor. Daha sonra ise Dumper Exe'yi açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu açtıktan sonra WPS'ye gelip şunu Todos'a basıyoruz arkadaşlar. Şuradaki Todos tuşuna basıp Scanner yani tara diyoruz. Burada bizim iki tane şeyimiz oldu. Arkadaşlar 1.0 şu WPS versiyonunda 1.0 yazan genelde pek kırmıyor arkadaşlar. Burada 0.0 yazan şeyleri kaçırıyor. Neden 1.0 yazıyor? Burada arkadaşımız büyük küçük harf kullanmış, sayıları kullanmış. Bundan dolayı 1.0 yazıyor ve kırmada bayağı güçlük çekiyor. Biraz uğraşmanız lazım arkadaşlar. Ben size programın kullanımını açıklayayım. Daha sonrasında inşallah yararlı olarak sizlere de gelir. Arkadaşlar buradan İnci Pınar Jump Start'a basıp şuradan bastığımız zaman otomatikman kendisi kırmaya başlıyor. Kırmaya başlıyor. Sağ alt köşelerinde bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şu alt köşede şimdi birazdan bağlanmaya çalışacak. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Dediğim gibi 1.0'larda pek fazla bir şey yapamıyor programımız. Çünkü oradaki arkadaşlar gayet zor zor şifre koymuşlar. Büyük harf, küçük harf, sayı, harf karışımı şeyler yaptığı için gördüğünüz gibi bağlanmaya çalışıyor. Olmuyor arkadaşlar. Bağlanıp bağlanıp şey yapıyor. Bir de sinyali çok zayıf. Ondan da olabilir arkadaşlar. Neyse, ben size programı kullanışını gösterdim. Linki de aşağı atıyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.